Hepinize merhaba arkadaşlar. Doğal Anne Duygu ben. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere göz göz kabaran, çıtır çıtır, nefis lezzetli ve maden suyu ile hazırlanan süper bir pişi kızarttım. Hep beraber yapımına geçelim. Malzemelerimiz üç su bardağı un ve ma- sade maden suyumuz. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine soğuk sade maden suyunu alıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı da şekerimizi ilave ediyoruz. Ve iki bardak unumuzu ilk önce ekleyip güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Ve hamurumuz kıvam alınca üçüncü bardağımızı da ekliyoruz. Hamurumuzu güzelce toparlıyoruz üçüncü bardağımızı ekledikten sonra. üç bardak yeterli geliyor. Daha sıkı yapmayalım ki çünkü hamurumuz bu sefer çok sert olur. Hamurumuzu güzelce toparlıyoruz. Bütün unu emecek şekilde yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi un toparlandı. üç bardak un ile güzel bir hamur elde ettik. Evet, dokusu da bu şekilde kulak memesi kıvamında. Şimdi hamurumuzu buzdolabında yarım saat dinlendireceğim. İyice yoğurduktan sonra kendiyle iyice özleşmesi için kapağı kapalı bir şekilde dolaba alacağım ve yarım saat dinlendiriyorum. Dolapta yarım saat dinlendikten sonra hamurumuzu kızartmak için açmaya başlayabiliriz. Çok güzel, ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Ben hamurumu sekiz eşit parçaya böldüm. Siz istediğiniz şekilde vererek açabilirsiniz. İsterseniz daha fazla, isterseniz daha az. Ama bu şekilde gayet de güzel oluyor. Şimdi sekiz parçaya ayırdığım hamurumu güzelce toparlayarak bezeler haline getiriyorum. Bu şekilde e, yani bir ortalama iki ceviz büyüklüğünde diyeyim size, avuç içi kadar sekiz eşit parçada onları yuvarladım. Şimdi tek tek ilk önce yaptığım bezeden başlıyorum. Hafif unluyorum ki yapışmaması için. Merdane yardımı ile bunları ortalama bir on beş santim çapında, yani bir tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım. Tek tek hepsini açacağım. Ne çok kalın ne çok ince olacak. Çok kalın olursa hamur olabilir, ince olursa da tabii ki de yanar. sekiz bezemi de bu şekilde tek tek açıyorum.
Şimdi sıra son bezemde. Son bezemi de güzelce diğerleri gibi on beş santim çapında yuvarlak bir şekilde açıyorum. Bu şekilde değişik olması için böyle yaptım. İsterseniz siz iki tane büyük beze yapıp bardakla da kesebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Evet, tekrar kalınlığını size göstermek istiyorum. Ne çok kalın ne de çok ince. Son bezemiz de hazır. Şimdi kızartmaya geçebiliriz. Yağımızın yeterli derecede kızgın olduğunu anlamak için küçük bir hamur parçasını attım. Hamur parçası hemen yukarıya çıktı ve yağımız güzelce kızmış demek. Şimdi hemen ilk açtığım bezeyi içerisine koydum. Üzerine kızgın yağdan atıyorum ki pufur pufur göz göz kabarması için. Çünkü üzerine ne kadar çok yağ atınca o kadar çok hamur şişiyor. Gördüğünüz gibi maşallah çok güzel bir şekilde kabardı. Bütün hamurlarımı bu şekilde tek tek güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Yağımız ne kadar kızgın olursa hamurlarımız o kadar güzel göz göz ve çıtır çıtır kabarırlar. Evet, nar gibi kızardı. Sırasıyla bütün hamurlarımı güzelce kızgın yağımda çevirerek kızarttım. Bu püf noktasını tekrar etmek istiyorum. Kızgın yağ üzerine ne kadar çok atarsanız o kadar güzel göz göz ve pufur pufur kabarmasını sağlıyor. Daha önce birçok şekilde pişi, hamur kızartması yapmıştık. Mayalı, yani yaş maya, kuru maya, her şekilde ekşi mayalı, sodalı, hatta kabar, karbonatlı. Ama ben maden sulu ilk defa gördüm ve hemen sizler için denedim. Nefis oluyor. Ben tatlıyla daha, yani özellikle reçelle çayın yanında çok nefis gidiyor. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve hemen denedim maden suyu ile. Gördüğünüz gibi muhteşem bir sonuç çıktı ortaya. Ve görüntüsü de böyle pufur pufur olduğu için çok hoş oldu bence. Ben çok beğendim. Hem görüntüsünü hem de lezzetini.
Yağımızın içerisi biraz karardı. Tabii ki de o unlayarak açtığımız için dökülen unlar yandı. Sonra tekrar yağımızı süzüp kullanabiliriz. Ve gördüğünüz gibi son pişimiz de pişti. Servise geçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çıtır çıtır nefis pişilerimiz afiyetle yenmeye hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu çıtır çıtır lezzeti mutlaka denemelisiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. O güzel beğenilerinizi ve değerli yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hoşça kalın, sağlıkla ve afiyetle kalın.